Heh. Banyonun yerini öğrendin. Ben içeriye temiz havlu da koydum gelin hanım.
Sağ ol.
Valizin nerede? Hatice alıp gelsin de bir soyun dökün ha.
Valizim yok benim, böyle geldim ben.
Şey gibi.
Kaçar gibi evet.
Acaba bu saatte açık yer var mıdır? Gidip sana bir şeyler alsak.
Yok oğlum, gecenin bu vakti nerede açık dükkan? Ben Sevda'nın geceliklerinden böyle bir şey ayarlarım gelin hanıma.
O zaman yarın gideriz alışverişe.
Koca parası yemeye başlayayım yani.
Benim param diye bir şey yok ki. Her şeyim senin artık.
<clears throat> Şişt, hadi bakayım hadi. Sen fazla dolanma bu odanın çevresinde. Laf olur söz olur.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin gelin hanım.
Ayrılamadın değil mi karından? Ne gülüyorsun lan? Mutluluktan da ağzın kulaklarına varıyor değil mi?
Öyle.
Ali. Ya bir şey diyeceğim. Babamın yanında diyemedim de. Ya siz de bir tuhafsınız be kardeşim.
Niye?
Niyesi mi var be kardeşim? Ya mektupla tanışmak da neyin nesi bir kere? Hadi tanıştınız. Yıldırım nikahına ne lüzum vardı? Tamam anladık. Öldünüz, geberdiniz sevdanızdan, aşkınızdan da. Bu ne be anasını satayım?
Mavi öyle istedi.
Ha şimdi de kılıbağa bağladım diyorsun yani. <laughs> Neyse. Nereye götüreyim seni?
Bilmem.
Hadi gel bir sofra kurayım sana. Gel. Gel. Geç geç geç.
Geç abi. Geç geç abi.
Ya kadın, kızı kocaya kaçmış gibi ne sızlanıp duruyorsun? Evlenip gelmiş çocuk. Tamam, haber vermemiş. Çok büyük ayıp etmiş. Ben de çok sinirlendim. Ama ne yapalım? Yaparız güzel bir düğün.
Ben ona mı sızlanıyorum? He? Ona mı sızlanıyorum bey?
Ne peki Refika, ne? Neye sızlanıyorsun?
Anasız babasız işçi bir kız. Senin oğlun almış gelin diye getiriyor.
Çeyizi neyin geçtim vallahi. İyi kat çamaşır bile almamış yanına. Resmen kaçmış bu hanımım.
Duydun mu?
Duydum Refika, duydum. Olan olmuş. Ne yapacaksın? Boşayacaksın mı çocukları? Sevmiş işte oğlum.
Ah bebeğ, sen beni anlamıyorsun. Vallahi anlamıyorsun. Ben evlenmesin demiyorum ki.
Evlenmiş zaten. Almış elin kızını, takmış koluna gelmiş. Haberimiz mi var? Ama ben o kızın tavırlarına kızdım. Yok işçiymiş de, yok şöyleymiş de, yok böyleymiş de. Durmadan söylendi saydı. Yarın öbür gün var ya. Bak şuraya yazıyorum, bu bizim paramıza da laf eder. Duydun mu? Kafasına kakar oğlan. Ah be oğlum. Ah bana bırakacaktın. Ah anana bırakacaktın. Ben sana böyle mayalar gibi bir kız bulacaktım. Bembeyaz, güzel, iyi huylu.
Ah ah hanımım ah. Aytengillerin kızı tam da sizin istediğiniz gibi bir kızdı ama.
Birgül, sen de fiteleyip durma. Ne diyorum ben size? Olmuş da ölmüşe çare yok. Geçmiş olsun. Aha, al bir bardak su iç üstüne.
Ya havle ve la kuvveti ya.
Hiç görmeden tutuldum diyorum.
Hı hı.
Çirkin olaydı da sevecektin yani.
Sevecektim.
<laughs> Allah Allah, hasbinallah. Oğlum ne dedi de bu kadar tutuldun ya? Tatlı dilli herhalde ha, öyle mi?
Yok o değil.
Ee?
Aksine daha güzel bir kelime bile etmedi. Ama yazdığı her satır umudum oldu, sevincim oldu. Onunla mektuplaştığım yıllar var ya abi. Hayatımın en güzel yıllarıydı.
En güzel yılları mı? Hapisteydin lan sen.
Abi, o kız olmasaydı var ya, ben o hapisten sağ çıkamazdım.
Tövbe de oğlum ya, tövbe de ya. Paranın neyim eksik etmedik hiç. En güzel hapishaneyi de ayarladık. Yani işte dört duvarın iyisi güzel olmaz da. Bir şey diyeceğim. Benim yerime hapse girdiğini biliyor musun peki?
Bilmiyorum.
Söylemeyeceğim de. Değil mi?
Söylemem.
Bak kardeşim. Benim sana bir hayat borcum var. Bir can borcum var. Sonra yeğenim var Sevda. Bak o çocuk senin sayende babasız büyümedi. Yani biliyorum sen de o zamanlar genceciktin ama benim karım vardı. Evladım daha ufacık.
Abi. Tamam. O zaman öyle gerekiyordu. Oldu bitti.
Bundan sonra sen bir yana, dünya bir yana kardeşim. Bak ne olursa olsun, ne olursa olsun abini arkanda bil. Elim kolum hep üzerinde olacak. Bundan sonra senin koruyucu meleğin aha bu adam Cemal. Tamam mı?
Sağ ol abi.
Sen sağ ol. Sağ ol, var ol.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.